Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. iki bin yirmi beş yılının ilk videosu sizlere ve bizlere hayırlı olsun. Evet, Aralık ayında en son paylaşımımızı yapmıştık. Yılı kapatırken müjdeli haberlerimizle yine müjdeli haberlerimizle yılı açalım. Evet arkadaşlar, muhteşem bir hafta ve ondan önceki hafta geride kaldı. Bundan çok güzel iki bin yirmi beş yılı beklediğimizi ve bunun sinyallerini aldığımızı da belirtmek istiyorum. Evet, bazı yeniliklerimiz var, bazı güzel haberlerimiz var. Bunun dışında güzel sonuçlar geliyor. Onlarla ilgili kısa bir bilgilendirme geçeceğim. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Öncesinde bizlere güvenip de yola çıkan insanlara karşı sonuna kadar sürecimizi devam ettirdiğimizi herkesin bilmesini isterim. Güzel sonuçlar alarak da bunları taçlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, bugüne kadar vermiş olduğumuz emeğin meyvelerini alıyoruz ve almaya devam edeceğiz. Bu hafta çok sayıda iş sözleşmesini yerine koyduk. Yani çok sayıda kişiye iş sözleşmesi temin ettik. Bununla ilgili güzel haberlerimizi önümüzdeki hafta başında paylaşıyor olacağım. Detaylı bir şekilde sizlerle zaten bunları göreceksiniz. Bunun dışında kurumlardan muhteşem güzel haberler geliyor. Kurumların onayları, vize onayları, seksen bir A onayları, denklik onayları muhteşem bir şekilde devam ediyor. Bunlarla ilgili de zaten hepinizi yine bilgilendiriyor olacağım. Ama öyle bir konu var ki herkesin merakla beklediği ancak bizlerin de üzerinde çalıştığı ve sonrasında harekete geçirmek için çaba sarf ettiği bir dünya. Evet arkadaşlar, müjdeyi veriyorum. iki bin yirmi beş yılı Mart ayı itibariyle Bilge Berlin Danışmanlık ve VerdeJob'un birleştiğini düşünün. Hem iş bulma platformu, hem profesyonel danışmanlık alma platformu, hem de sıkı durun, Almanya'da ev kiralama platformu. Yani siz birebir Almanya'daki konut sahipleriyle, kiraya vermek isteyen konut sahipleriyle bir araya gelebildiğiniz muhteşem bir çalışmayı bitirmek üzereyiz. Bunun meyvesini çok yakında alacağız. Mart ayının başına yetiştirmeyi planlıyoruz. Bunun bilgisini vereyim. Bunun dışında bahsettiğim gibi Bilge Berlin Danışmanlık'la VerdeJob kariyer platformunu birleştirdik. Bunu da yine Mart ayının başında bir araya getiriyoruz. Yani siz Bilge Berlin Danışmanlık çatısı altında bir üyelik gerçekleştirdiğinizde o çatının arkasında üye panelinize gittiğinizde İş bulmak istiyorsanız işverenlerin birebir iletişimini sağlayacaksınız. Yani şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir çalışma bu. Binlerce işverenin ilanlarına anında özgeçmişlerinizi oluşturup başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz. Ve bu başvurularınızın sonucu kendi mail adresinize düşecek. Yani işverenler sizinle birebir diyalog kuracak. Yani arka planda şu oluyor, şuradan haber gelmedi, işveren bize ulaşmıyor gibi bir dünya olmayacak. Bunun dışında yine gayrimenkul sahipleriyle Almanya'daki birebir sizin amaçladığınız ve gitmek istediğiniz yerdeki gayrimenkul sahiplerine ulaşıp ne yapacaksınız? Onların evini kiralamak istediğinizle ilgili bir teklif göndereceksiniz. Teklifinizin cevabı yine sizin kendi şahsi mail adresinize gelecek. Tabii ki platformda da bunu göreceksiniz ama mail adresinize gelecek. Mail adresiniz üzerinden kendisiyle iletişime geçip kiralama sürecini tamamlayabilirsiniz. Ön protokol yapabilirsiniz ve kiralama anlaşmasını gitmeden tamamlayabilirsiniz. Yani ne olmuş oluyor? Türkiye'nin en büyük sorunu göçteki, Almanya'ya göçteki en büyük sorunu olan, iki sorunu olan, iki sorunun da üzerine odaklanarak sonuçlandırdığımız muhteşem bir çalışma geliyor. Daha doğrusu bitti, az kaldı, testlerini yapıyoruz. Bu bağlamda ne yapmış oluyorsunuz? Bilge Berlin'den profesyonel destek alarak zaten süreçlerinizi yönetmeye devam edeceksiniz. Bunun dışında iş bulma konusunda ayrı bir hizmet alarak çok cüzi rakamlarla işverenlere birebir ulaşabileceksiniz. Ya da emlak bulma, ev kiralama ya da satın alma konusunda emlak sahiplerine, ev sahiplerine çok rahat bir şekilde teklif iletebileceksiniz. Gelen teklifleri değerlendirebileceksiniz ve bunun sonucunda da anlaşmanızı yapıp suya sabuna dokunmadan gidebileceksiniz. Evet, bunun yanında başka hizmetler de eklendi. Bunların başında seyahat sağlık sigortası geliyor. Seyahat sağlık sigortasını sistemimiz üzerinden yapıp kolaylıkla alabileceksiniz. Çok cüzi rakamlar alacaksınız bunu. Piyasadan çok çok daha uygun fiyata alacaksınız. Bilginiz olsun. Buna benzer birçok hizmet var platformumuzda. Bütün hepsini dediğim gibi bir çatı altına topladık. Oraya git, oradan onu yap, onu yaparsan böyle olur, şunu yaparsan böyle olur, karmaşası yok. Her türlü bilgilendirmenin içinde olduğu ve kafanızda en ufak bir sorusu işaretinin olmadığı bir dünyayı düşünün. Bunun dışında siz göçle ilgili ne yapmak istediğinizi yine platformumuz üzerinden soru cevap şeklinde yanıtını alacaksınız. Bu sürpriz olsun. Sisteme girdiğinizde muhteşem bir sürpriz sizi bekliyor olacak. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.